Geçen yazdan beri Hande Erçel'le Sen Çal Kapımı dizisinde başrol oynayan Kerem Bürsin, set çıkışı Nişantaşı'nda soruları yanıtladı.
Nasılsınız Kerem Bey?
Merhabalar Kerem Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Çok yoğun bir tempoda çalışmalar
Sağlıklısınız.
Teşekkür ederiz.
devam ediyor.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Çok güzel giden bir diziniz var.
Mikrofonu kaldırsana. E, güzel gidiyor yani, eğleniyoruz. Güzel güzel çekiyoruz. Öyle.
Bürsin, son günlerde bir yandan da Nilperi Şahinkaya ile oynadığı Aynen Aynen adlı dijital dizinin yeni sezon çekimlerine katılıyor.
İki set arasında da çalışıyorsunuz.
Yıl
Bir çekiminiz daha var.
Evet.
Nasıl gidiyor?
Evet.
İkisine birlikte nasıl yetişebiliyorsunuz?
Aynen aynen de çok güzel gidiyor. Yetişiyoruz yani. Ee, Burada çalışmadığım günlerde oraya gidiyorum. Öyle paslaşıyorlar.
Yorgun, yorgun düştüğünüz oluyor mu hiç?
bir saniye.
Oluyor tabii. Oluyor. Ee, alıyoruz ya yani şey, kendimize iyi bakmaya çalışıyoruz.
Enerjiyi nereden alıyoruz peki?
Hele böyle bir dönemde.
Yakışıklı oyuncu yılbaşını evinde köpeğiyle geçireceğini söyledi.
Yılbaşı yaklaştı biliyorsunuz. Var mı planlar? Çalışacak mısınız? Yapım olacak.
Ee, yani mecbur repo olacağız. Ee, evdeyim. Evdeyim. Köpeğimle evdeyim.
Kerem Bürsin'e Sen Çal Kapımı dizisinin yurt dışı satışlarının çok iyi gittiği hatırlatıldı.
Dizinin de yaklaşık kırk ülkeye bir satışı gerçekleşecek. Biraz bahseden muhteşem bir şey olmalı.
Öyleymiş. Hı hı.
Türkiye için de bizim için de güzel bir şey.
Tabii, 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 tabii.
Yani çok güzel bir enerji yakaladınız Hande Hanım'la ve bu e, dünya genelinde konuşuluyor şu anda.
Hı hı. Hı hı. Hande ile de güzel bir enerji yakaladık ama yani genel olarak ekip güzel bir enerji yakaladığı için zaten bence bu başarıya ulaştık.
Otur abi sağ.
Ünlü oyuncunun partneri Hande Erçel'le bir derginin yılbaşı sayısı için yaptığı kapak çekimi büyük ilgi gördü.
Peki,
Hande Hanım'la demişken e, dergide bir fotoğrafınız paylaşıldı. Dergi fotoğrafı da çok konuşuldu.
evet, kapak fotoğrafı çıktı Hande Hanım'la şu an.
Ha, ha bilmiyorum.
Şu kap
Trendlerde.
Çıktı mı?
kapak fotoğrafı sosyal medyaya düştü.
Cengo abi biraz kaysana.
Şu an sosyal medya hanker fanları yıkıyor ortalığı.
Öyle mi? Okey, güzel, ne güzel, ne güzel.
Derginin içindeki diğer fotoğraflar da merak ediliyor ama
Hı hı. Yani de- dergi o zaman yakında çıkar diye düşünüyorum. E, güzel bir çekim yaptık, güzel bir dergi çekimi oldu. Ee,
Kerem Bürsin, Hande Erçel'le aylardır hakkında çıkan aşk haberleriyle ilgili ise yine sadece işimizi yapıyoruz yanıtını verdi.
fotoğrafa yapılan yorumları söylüyorum. Gerçekten aşkla bakılmış diye yine hani konu dönüp dolaşıp buraya geliyor biliyorsunuz.
<laughs> yani, em, ya onunla alakalı diyecek çok bir şeyim yok. Ee, işimizi yapıyoruz. İşimizi yapıyoruz.
Peki Hande Hanım'ın da bir e, ev baktı ve evin dekorasyonuyla da sizin de ilgilendiğiniz, bazı yardımlarda bulunduğunuz söylendi, konuşuldu.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Kim konuştu bunu?
Ben yaptım.
<laughs> Sen, sen nereden duydun?
Fanlardan.
Ya öyle bir şey, öyle bir şey yok.
Ben yaptım haberi de.
Eee, yani öyle bir şey yok.
Gözüküyor mu?
Daha evi buldum mu ondan da emin değilim.
Ama yani ben, ben niye karışayım ki? Yani o biraz...
Hayır, yani yardım anlamında
Ya elbette yardım isterse yardım ederim ama yani öyle bir şey olmadı açıkçası.
Çok yoğun tempoda çalıştığını belirten Bürsin, aşk yaşayacak zamanının olmadığını ifade etti.
aşk için bir beklentiniz mi var? Ee, yoksa aşık olacak kimse mi yok o zaman?
<laughs> Ee, yani şu an e, yoğun bir tempoda çalıştığım için e, ben yani ne aşk için zaman var. Ee, yani yani bilmiyorum, yani o karşına çıktığında bence insan anlar.
Ünlü oyuncunun son günlerde hakkında çıkan bir diğer iddia ise rol arkadaşlarından Melisa Döngel'le yakınlaştığı yönündeydi.
Aşk demişken sosyal medyada da bir, yine bir sizi etiketleyerek bir aşk iddiası çıktı.
Ha evet.
Melisa Döngel'le.
Ha yok ya. O da yani sırf story'imde paylaştığım için muhtemelen öyle bir iddia çıkmıştır. Melisa canım, yani canım arkadaşım yani. Ee, hem birlikte çalışıyoruz hem de e, çok sevdiğim bir arkadaşım. Öyle bir şey yok.
Kerem Bürsin iki bin yirmi bir yılı ile ilgili beklentilerini paylaştı.
Herkesin sağlıklı, e, mutlu olması, hele böyle bir dönemde yani gerçekten yani umarım bu e, aşı da e, işe yarar ve herkes sağlıklı olur, mutlu oluruz. Yani doğaya daha fazla saygı duyduğumuz bir sene olur. E, insanlara da, hayvanlara da.
Peki aşı olacak mısınız aşı demişken?
Aa, bilmiyorum yani e, yani şu an açıkçası yani ben genelde hasta olduğumda da çok doktora gitmeye, antibiyotik kullanmayı sev, se- seven bir insan değilim.
Düşündünüz mü?
O yüzden yani ben şu an yani bugüne kadar nasıl e, korunduysam o öyle korumayı düşünüyorum ama tabii bir mecburiyet olur, bir bir şey olur, o zaman yani elbette herkes gibi olacağız.
Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel, ünlü oyuncuyu Amerikalı yıldız Kendall Jenner'a benzetmişti. Kerem Bürsin'e sosyal medyada çok konuşulan bu benzetme soruldu.
Teşekkür ederim.
Son olarak Gamze Hanım da Hande Erçel'i Kendall Jenner'a benzetti.
Ha, tabii.
Sizce benziyor mu Kendall Jenner?
Ha, Kendall'a.
Benzettiğiniz birisi var mı ya da diyelim?
Yo, bence Hande Hande yani. Ee, Hande de çok çok güzel e, bir insan ve bence o güzelliği zaten dışa da yansıyor. O yüzden yes, teşekkür ederim.
Biz o güzelliği size yakıştırdığımız için söylüyoruz.
Ben teşekkür ederim. Yo, eyvallah. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Kerem Bey. Çok sağ olun.
Kolay gelsin size. Dikkatli olun.
Hayatın versin.
Teşekkürler, sağ olun. Bay bay.